Evet, şu aşağıda gördüğümüz yer, birkaç tane oğul görüyoruz. Orası Yukarı Kaçkar Yaylası. Aşağı doğru şu vadi Kaçkar Vadisi. Az ileride üç kilometre ileride Kaçkar var. Şu e, karşı sırttan giden yol e, ileriden dönerek Vant Vadisi'ne, arkasından Topluca e, yaylasına gidiyor. Şurada görüyoruz. Şurası Ameneskit ya da Didvake olabilir.
Şey var ya, oradan başlayıp şöyle.
Altı parmaklar. Şurası Kaçkar Vadisi, deresi. Arkada yukarıda Kaçkar Gölü var, görünmüyor. Şurada işte yavaş yavaş bulut dağlarını görüyoruz. Vallahi şunun Kaçkar zirve mi değil mi olduğunu birazdan haritaya bakmaya üşendiğim için. Şu sırttan tırmanıyoruz sabahtan beri. Aslında bir buçuk saat falan oldu. Bu karlı sırtı aşıp şuradan e, çapraz bir şekilde arkadaşlar sizi de çekiyorum. Kamerada ses çıkabiliyor. Levent.